Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Suriye merkezli Amerikan destekli bölücü terör örgütünün yerel seçim manevrası devam ediyor. Türkiye'nin bütün uyarılarına rağmen bu çalışmanın devam edeceği ve Amerika Birleşik Devletleri'nin her ne kadar tavşana kaç, tazıya tut stili bir yaklaşım sergilese de bu konuda fazla sesinin çıkmayacağını artık anlamış bulunmaktayız. Yani e, sonuç itibariyle Suriye topraklarında Amerikan desteğinde yapılandırılmış bir e, yönetim sisteminin, P K K P Y D yönetim sisteminin bir yerel seçim manevrasıyla meşrulaşma kavgası ve buna karşılık Türkiye'nin de net bir direnişi görünüyor. Ülkenin toprakları peşkeş çekilmek üzereyken Suriye rejiminin, İran ve Rusya'nın bu seçim hakkında tek kelime bile etmemesi çok ilginç bir noktadır. Esasında bu noktanın temelinde şöyle bir durum var anladığım kadarıyla. Zaten Beşar Esed ülkenin üçte birinin P K K P Y D tarafından, Amerika Birleşik Devletleri tarafından işgal edilmiş olmasını olağan karşılayan bir yönetim anlayışıyla karşı karşıya. Yani artık o toprakları geri alamayacağını ve kazanamayacağını bildiği için çok rahat hareket ediyor. Ona Şam ve belirli bölgeler yetiyor gibi gözüküyor. Ama böyle bir gelişmeden imkan çıkartacağını da görebiliyor. O imkanda, o imkanda Türkiye'nin Şam'a bir gün yalvarması olabilir. Daha doğrusu bence Devlet Bahçeli'nin çok erken bir biçimde, belki de kurmaylarının etkisiyle ve belki de Türk Dışişleri Bakanlığı ile hiç konuşmadan yapmış olduğu, gerekirse Şam'la anlaşalım ve bunların üzerine birlikte bir askeri harekat yapalım yönündeki açıklaması büyük bir hataydı. Niçin? Çünkü sonuç itibariyle Şam orada yapılacak seçimlerle bağlantılı bir kaygı taşımadığı için bu kaygının Ankara'da yükselmesi halinde kendisine verilecek bazı tavizler olabileceğini ifade etmişti ya düşünmüştü. Ki bütün gelişmelerde bu yönde devam ediyor. Yani Şam kaçıyor, belki de Türkiye kovalıyor görüntüsü verilmeye çalışılıyor. Mesela İran Dışişler, Dışişleri Bakanı Vekili Ali Bakeri Kani. Vekil diyorum çünkü e, Abdullahiyan bir helikopter kazasında buhar oldu gitti. Yani başarılıydı da, da yani öyle de bir şey bir adam değildi. İran'ın son Dışişleri Bakanı. İki üç gün önce bizim Hakan Fidan'la bir telefon görüşmesi yaptı. Esasında bu görüşme, bu telefon görüşmesi Gazze bağlantılı ve e, Gazze'deki ateşkes sürecinin özellikle e, belli bir zemine oturması yönünde Türkiye'nin çabaları var. Bunu hepimiz biliyoruz. İran'ın da Hamas üzerinde en az Türkiye kadar etkisi olduğu yönündeki düşünceden yola çıkılarak belli ki bir görüşme yapıldı. Fakat bu görüşmeden sonra Bakeri kullanılarak İran'ın resmi haber ajansı İRNA, e, Orta Doğu turuna çıkan işte Ali Bakeri Kani'nin ifadesiyle Türkiye e, Suriye'de belirli bir süreci kazanmak amacıyla askerini çekmeye hazır. Yeter ki Suriye ile bir anlaşma sağlayalım başlıklı bir haber geçti. Ben bunun doğru olduğuna inanmıyorum. Çünkü e, Yaşar Güler e, Türkiye Gazetesi'ne yaptığı açıklamada şöyle dedi sonuç itibariyle. Türkiye olarak Suriye topraklarında bir takım oldu bittilere izin vermemiz mümkün değil. Fakat Türk askerinin Suriye'den çekilmesi için kendi sınırlarımızın güvenliğinin tam anlamıyla garanti altında olduğunu görmemiz gerekiyor dedi. E şimdi Türkiye bunu görmeden niye çeksin ki askerini? E o askeri çekmediğin sürece de Şam'la ilişkin oluşmuyor. Buna benzer bir durum. Fakat Irak Başbakanı Muhammed Şia el-Sudani'nin ortaya çıkıp Habertürk'te Mehmet Ali'ye birdenbire Allah'ın izniyle Türkiye ile Suriye arasında bazı olumlu gelişmelere ulaşacağız. Suriye ile Türkiye arasında yeniden görüşme ve yumuşama yolunda kararlı çalışmalarımız sürüyor. İran ile Suudi Arabistan arasında başarıyla sonuçlanan çalışmamıza benzer bir tutum izliyoruz. İnşallah çok yakında yani bazı gelişmeler olabilir diyoruz şeklinde bir açıklama yapması tabii kafaları karıştırdı. Irak hükümeti ve Irak Başbakanı şu anda Erdoğan'a yakın bir karakter. Yani Erdoğan'la diyaloğu düzgün bir karakter. E, Suriye ile de ilişkileri çok düzgün Irak'ın, şu andaki Irak yönetiminin. O nedenle herkeste bir acaba ne oluyor? Türkiye gerçekten Şam rejimiyle tam bir e, uyum içine giriyor mu ve bu arada Türk askeri de çekip gidiyor mu gibi bir yaklaşımı sergilemeye başladılar.
Haseke'deki kaynaklar El Vatan gazetesine demiş ki, Biden yönetimi seçimlerle birlikte Suriye'deki fiili özerk yönetimi özerk kanton olarak tanımaya hazırlanıyor. Bunu da Kasım ayında yapılacak başkanlık seçiminde kendisine oy vermesini istediği bazı lobilerin desteği amacıyla planlamış durumda diyor. Şimdi tabii bu haber doğruysa, yani P K K, P Y D'nin geliştirmiş olduğu yönetim bir özerk kanton gibi değerlendiriliyorsa, e o zaman tabii ki e, Türkiye'nin atacağı, özellikle İran ve Rusya ile birlikte atacağı Astana adımları da kendini gösterebilir. Çok dikkatli olmamız gereken bir dönem yaşıyoruz. Bir yanı Amerika, bir yanı Rusya ve İran ve özellikle İran'la Şam rejimi Türkiye ile ilgili mecbur kaldılar. Ayağımıza geliyorlar. Hadi bakalım şimdi göreceğiz gibi bir yaklaşım içindeler. Türkiye'yi yöneten kadronun çok kritik bir dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nin zorladığı bu şartlara karşı çok kritik bir dönemde özellikle Tahran-Şam hattına bu tavizi verir görünmemesi gerekiyor. Eğer görünürse gerçekten, hani şöyle ünlü bir sözümüz vardır ki çok doğrudur bazı konularda. Elini versen kolunu kurtaramazsın deriz. İş aynen oraya gider. Aynen. Hoşça kalın.